Evet, Lina kedi gördü şu an kedi.
Kedi uyuyor, kedi. Kedi uyuyor bak.
Kedi uyuyor ama e, her an beni sevme diyebilir. Bak hemen hazırlanıyor, gördün mü kızım? Rahatsız etme beni diyor. Evet, geldi Gökmen abisi de. Kalkın yerler, yerler pis, kalkın bakayım.
Kedi bilirsin, bir yeni bir şey mi?
Ama kızım rahatsız etmeyin beni diyor kedi. Bak elini kaldırıyor hemen. Sizi şey yapabilir, böyle tırmalayabilir. Uyuyan hiçbir hayvan sevilmez. Köpek, kedi. Bu aklınızda olsun, tamam mı?
Baba bunu üstüne otursan ölür mü hayvan?
Üstüne oturursan bizi ısırır kızım. Bak hazırda bekliyor hemen bak.
Üstüne
Bak.
bak şu an hazırda bekliyor böyle.
Evet. Ha, hazırda bekliyor ki.
Hazırda bekliyor. Şu an çantasını almış denize gidiyor. Denize almış.
Evet, yoksa var ya hemen hemen ısırmaya hazır. Müsait. Anladın mı?
Tık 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 tık.
<laughs> Öpücük at kediye, gidelim hadi. Öpücük at kızım. At bak, Gökmen abin attı, sen de at. Hadi şimdi gidelim. <clears throat> Ye, hayır, yerler, yerler pis pis, oraya günde yüzlerce kişi basıyor. Bak hayır hayır. Hayır Gökmen senden senden görüyor, bu da yapıyor. Hayır, yerlere oturma yok. Kalk kalk kızım, yerlere oturma yok. Kızım kalk. Kalk.
Baba bundan alabilir miyim?
Kızım o büyük büyük anneler için o.
Enişte bunları alalım mı? Aç, bunları alalım mı?
Parfüm çocuklar için değil.
Aç, açma poşet.
Hayır, onlar, onlar büyük abiler için.
Bir de poşetini kapat.
Evet, yırtmışlar bunu kızım, biz yırttık sanarlar sonra, bırak. Bunu biz yırttık sanarlar.
Enişte bunu alalım mı?
Anladın mı? O ama büyük kadınlar için sen ne yapacaksın bunu?
Sıkarım.
Hayır kızım, oğlum, hayır.
Bak.
Dur bakayım ben sıkayım sana azıcık. Kapat bir. Ağzını kapat. Dur bakayım. Hı? Sen de kapat ağzını. Oh tamam.
Çok güzel.
Bakayım.
Beğendim. Kapağını da kapat.
Hı hı, güzel kokuyor. Kapağını da kapatalım.
Bakayım. Koklayayım.
Kokla. Güzel mi? Bu fazla değil, zehirler seni. Bir tane Lina'ya koklat. Kızım sen de kokla. Oh.
Kokla.
<laughs> Kapat şimdi.
Ben koklayayım.
Tam bir daha koklat.
Kokla.
Sıkma sakın. Tamam.
Bir tane daha sıkayım.
Sıkma sıkma, çok sıktın ama alerji yapar. Alerji yapar.
Bir daha yap.
Hayır hayır kızım gel, tamam bak Gökmen abin gitti. Bak. Bak.
Bir daha sıkayım.
Sık bakalım, bir tane daha sık. Sık.
Yine
<laughs> Tamam, sıktın sıktın kızım. Sıkamadın mı?
sokaklarda böyle aynı.
<laughs> Tamam, şunun kapağını kapat. Ağzına mı geldi? Kapat kapağını.
Yine düştüm mahallene karşısına. Yok, ağacıma gelmedi.
Şimdi bay bay, bay yap şimdi kızım, kap.
Siliyorum. Siliyormuş. Bay bay.
Kızım sen de bay bay yap. Gökmen abin bay bay yaptı. Dur ben kapatayım. Ha, bay bay yap sen de, Gökmen abin yaptı. Hadi sen de.
Bay bay.
<laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar görüşmek üzere.
Bay bay.